Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu tlm coin. tlm coin ile ilgili kısa, orta ve uzun vadeli bir projeksiyon sunacağım. Önemli destek ve direnç seviyelerini ve olması muhtemel satış hedeflerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna dokunmayı unutmayın lütfen. Şu anda haftalık grafikteyim. TLM Coin'de bir önceki analizimde de 20 haftalık hareketli ortalamanın önemini sizlere aktarmıştım. Burada 2 hafta önce 20 haftalık hareketli ortalamanın sınırında bir kapanış oldu. Ancak bu geçtiğimiz hafta 20 haftalık hareketli ortalama üzerinde bayağı bir üzerinde hatta kapanış yaparak tamamladı. Ve şu anda da yukarı yönlü hareketlerin devamı söz konusu TLM Coin'de. Şu anda 20 haftalık hareketli ortalamamız 1815 seviyesinde. Haftalık kapanışlar açısından fiyatın 1815 seviyesi üzerinde olması yeni bir boğa trendi için oldukça önemli. Burada bir diğer majör direncimiz vardı. O da günlük 200 günlük hareketli ortalamamız. Bu 200 günlük hareketli ortalamamız da 2070 seviyesinde ve geçtiğimiz 3-5 günü bu 2070 seviyesinin üzerinde kapanışlarla tamamladık. Bu da 200 günlük hareketli ortalamanın artık kırıldığının önemli bir göstergesi. Bu 2070 seviyesi zaten önemli, çok ciddi bir seviyeydi ve şu anda buranın artık bir desteğe çevrildiği görülüyor. Burası güçlü bir destek olarak şu anda yakın bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Yakın ve güçlü bir desteğimiz burası artık bizim 2070 seviyesi. Onun altında da zaten az önce belirttiğim gibi 20 haftalık hareketli ortalamamız var. Burası da artık majör destek olarak düşünülebilir 1815 seviyesi. Fiyatın bu seviyeler üzerinde kapanışlarla, günlük ve haftalık kapanışlarla devam etmesi durumunda zaten yukarı yönlü ciddi fiyat hareketleri oluşacağı kanaatindeyim. Bu durumda da ilk etapta ulaşabileceğimiz seviyeleri sizlere aktarmak istiyorum. İlk etapta 3900 seviyesi önemli. 3900 ve 4000 seviyesi. Burası aynı zamanda hem 50 haftalık hareketli ortalama hem de slingshot indikatöründe de önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. 50 haftalık hareketli ortalama ve slingshot'ın bu 3900-4000 seviyesinde buluşması da bu seviyenin güçlü bir direnç olduğunu gösteriyor bizlere. Bu direncin kırılması durumundaysa 8000 seviyesine kadar önemli bir yükseliş kaydedebiliriz TLM Coin'de. Dediğim gibi 200 günlük hareketli ortalama üzerindeki fiyat hareketleri 3900 ve 4000, daha sonra da 8000 seviyelerine kadar fiyat hareketlerine Vesile olacaktır. Bu 8000 seviyesi ve 4000 seviyeleri kar realizasyonu açısından önemli seviyeler. Bu seviyelere gelince kar realizasyonu düşünülebilir. Günlük grafiğe geliyorum. Günlükte zaten önemli bir direnci kırmış bulunuyoruz şu anda. Ve burası 2070 seviyesi artık az önce de belirttiğim gibi önemli bir destek haline geldi. Burada bir trendin gücüne bakmak istiyorum Squeeze Momentum'da. Evet, trendimiz de gayet şu anda güçlü bir şekilde devam ediyor. Bir ara bir zayıflık olmuştu ancak ufak bir düzeltme ardından şu an trendin yeniden güçlenerek devam ettiği görülüyor günlük grafik açısından. Bu da önemli bir durum. 4 saatlik grafiğe geçiyorum. 4 saatlik zaman diliminde ise zaten bu Slingshot'ın alt desteği şu anda 2075 seviyesinde. Burası aynı zamanda da az önce bahsettiğim 200 günlük hareketli ortalama olan 2070 seviyesine tekabül ediyor. Yani burası hem Slingshot'ta hem de 200 günlük hareketli ortalamada önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Yani güçlü bir destek diyebiliriz bu 2070 seviyesine. O yüzden 4 saatlik zaman diliminde de bu seviyelere kadar bir düzeltme söz konusu olsa da buranın güçlü bir destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Tabii ki Bitcoin'de çok olağanüstü olumsuz bir durum olmadığı takdirde şu anda 4 saatlik grafiğimizde de her şey gayet güzel gidiyor. Güzel bir yükseliş trendi aşamasındayız diyebilirim TLM Coin için. Burada yukarı yönlü hareketlerde nasıl bir fiyatlanma olabilir? Yakın dirençleri sizlere aktarmak istiyorum. Burada şu anda Fibonacci 0.236 seviyesi kazanılmaya çalışılıyor 4 saatlik grafikte. Yani bu 2330 seviyesi üzerindeki 4 saatlik kapanışlar bizim için oldukça değerli olacaktır bu kısa vadeli yükselişler için. Bu durumda ilk etapta 2530 ve ardından 2700 seviyeleri gündeme gelecektir. Ancak burada önemli direncimiz ise 2870 seviyesi. Yani şu seviye bizim için önemli bir direnç olacaktır. 2870 seviyesi. Burası Fibonacci 0618 seviyemiz. Bu seviye ilk etapta kırılmayabilir. Buradan yeni bir dönüşler olabilir. Ancak Fibonacci 0618 seviyesi olan 2800 seviyesi bu seviye üzerindeki kapanışlarda denenebileceğini düşündüğüm bir seviye. Bu seviyenin de üzerinde kapanışlar olması durumundaysa 3100, 3400 ve az önce de belirttiğim 4000 seviyeleri yukarıdaki sıralı dirençlerimiz. 4000 seviyesi zaten şurada şu anda majör direncimiz olarak karşımıza çıkıyor. Hem slingshot'ta hem de 50 haftalık hareketli olması, ortalama olması açısından 4000 seviyesi oldukça önemli bir seviye. Hem aşağı seviyelerden maliyetlenen yatırımcıların da burada bu 4000 seviyesine ulaşıldığı takdirde kar realizasyonu düşünmeleri oldukça mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki herkesin kendi kararı ve trade yöntemine göre değişiklik gösterir bu. Bir de trende bakalım. Trend burada biraz zayıflamıştı geçtiğimiz iki günde. Ufak bir düzeltme yaşadı ve burada 4 saatlik MA50'den bir tepki alıp tekrar yukarı yönlü hareketine devam etti. Squeeze momentumumuzda da şu anda trendin 4 saatlik grafikte güçlenerek devam ettiği görülüyor. Bu da şu anda TLM Coin'de işlerin yolunda gittiğinin bir göstergesi. Şu anda her şey yolunda görünüyor TLM Coin'de. Aktaracaklarım bu kadar şu anda TLM Coin ile ilgili. Önemli bir değişiklik olduğu takdirde de zaten yeni bir analizle karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.